Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Oyunu biraz oynadım. Yalan konuşmazsak biraz oynadım. Çünkü öğrenmek için. Oyunu şimdi öğrendim arkadaşlar. Böyle kendimizi böyle hani şurada yukarıda enerji var ya. O enerjiyi şöyle şunlarla toplayacağız. Atıyorum mesela burada tüyler falan var. Tabii ben buraya geçtim. Böyle atıyorum bunların hepsini alacağız, tamam mı? Böyle bunları götürüyoruz. Bunlar bize enerji veriyor. Ondan sonra biz dumbbell kaldırıyoruz. Bakın halter kaldırıyoruz. Bunlar bize enerji verdikçe biz halter kaldırıyoruz ve kasımız daha da çok artıyor. Mesela benim 445 kasım varmış. Şimdi mesela tabii ki arkadaşlar burayı yapmayacağım. Hadi sizler için bir kere yapalım bari. Hepsini taşıyabiliyorum sonuçta abi ya. Şu tuvaletleri de taşı. Tuvalet ne alaka abi? Bu oyunda tuvalet ne alaka? Onu hiç anlamadım ama. Şimdi şunu kaldırabiliyoruz. Ben kaldırayım. Bebeğim geçebilirsin. Ben senin için kaldırdım. Niye geçmedin ki? Burayı da geçmiştim ama arkadaşlar burayı yapabiliriz yani. Bakın burada amacımız arkadaşlar kendimizi biraz daha güçlendirip yeni eşyalar almak. Yani yeni ya kaslanıp yani yeni eşyalar almak ne oğlum? Saçma sapan bir şey söyledik ama ben buradakileri tabii ki hepsini kaldırabiliyorum. Yani benim için çerez. Baksana ne kadar çok şeyi kaldırıyorum. Tabii aranızda daha fazla, tabii aranızda daha kaslı olanlar olabilir. Mesela ben burayı da kaldırabilirim. Buradan da geçebiliyoruz. Mesela şunu kaldıralım. Gel bebeğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahat bir şekilde kaldırdık. Ben burada takıldım arkadaşlar. Burayı geçemedim. Bugün sizlerle birlikte burayı geçmeye çalışacağım. Bakın. Bunları mesela kaldırabiliriz. Bebeğim seni kaldırabiliyor muyum? Thanks. Abi yalnız bu bize birazcık ağır geldi de. Şunu da taşıyabiliyoruz ya umarım. Oy, patates kızarması bize bayağı yük oldu yalnız. Lan bebeğim bir şey görünmüyor. Lan bu ne? Abi yemin ederim. Lan ne oluyor? Yemin ederim. Tamam şöyle oynayabiliriz tamam. Turta taşıyabiliyor muyum? Oha, turta bile taşıyabiliyorum lan. Turta. Lan bebeğim al bir gör göster beni. Allah seni ne yapmasın. Oha, hepsini taşıyabiliyor muyum lan? Öyle bir güç varsa yani bizde helal olsun yani. Oha, tavuk taşıyacağım arkadaşlar. Tabii ki de bu kadar bunların hepsini taşımam neredeyse imkansız. Bana göre yani. Ama şu tavuğu bırakacağım abi. Tavuk bırakalım. Bir oha. Bunları taşıyabiliyorum arkadaşlar ama o kadar zorlanıyorum ki. Şuna baksana abi. Dur biraz. Bakın arkadaşlar. Karakter sanki yorulmuş arkadaşlar. Şuna baksana, zar zor taşıyoruz. Of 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 of. Gelsin bebeğim gelsin. Enerjiler gelsin. Arkadaşlar şu an 57.000 enerjimiz var. 57.000 enerjiyle bakalım ne yapacağız.
Ücretsiz ne var? Ödüller var mı? Kaliteli. Pet de mi var? Abi bizde pet yok ki. Benim petim bile yok. Ben noob'um. Benim petim bile yok abi. Ben öyle bir gelişmeye sahip değilim ki. Noob'um lan. Normal oyun oynuyoruz abi işte. Şu sodaları da taşı. Tamam. Bunları rahat bir şekilde taşıyabiliyoruz. Şunları da taşıyalım. Bunları artık rahat bir şekilde taşıyoruz gördüğünüz gibi. Karakter hiç zorlanmadan taşıyabiliyor. Patates kızartması da taşıyalım biraz. Ya bebeğim çıksana, ben alacağım onu. Lan çıksana. Çık çık. Aferin lan sana. Çık lan çık dedim, çıktı. Aa turtalar turtalar. Arkadaşlar bu turtalar bayağı ağırlık yapıyor bize. Oğlum ben kendimi göremiyorum. Oha ama. Arkadaşlar kusura bakmayın, siz çok görünmüyoruz ama. Arkadaşlar bu arada havuza gireniniz var mı? Ben vallahi giriyorum. Ben giriyorum yani. Oha arkadaşlar 3 tane tavuk aldım bakın. 3 tane tavuk. 2 tane alsam. He, 2 tane alsam taşıyabilirim arkadaşlar. 2 tane tavuğu. Bizim karakter 2 tane tavuğu rahatça taşıyabiliyor. 2 tane tavuğu. Ama üçüncüyü taşıyamıyor maalesef. Arkadaşlar ben kendimi göremiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patates. Ah, o kadar yorucu ki. Hem de taşı taşı bitmiyor ya. Sanki ne kaldırıyoruz? Ağırlık mı kaldırıyoruz? Evet doğru, aslında ağırlık kaldırıyoruz. Çok büyük bir patates kızartması kaldırıyoruz. Turta kaldırıyoruz. Turta kaldırıyoruz. Tavuk kaldırıyoruz. İçecek kaldırıyoruz. Şu ne, şu ne adını bilmiyorum. Bak şu. Şu an içine girdiğim şey. Bak mesela zıpladım. Şu an içinde zıpladığım şey. Bunun ismini bilmiyorum. 2 tane de Türkiye tavuğu taşıyormuşuz. 3-4 tane patates kızartması, yani bayağı iyi şeyler taşıyabiliyoruz. Hadi bebeğim gelin gelin. Lan ağırlık yapıyorsunuz bebeğim artık. Lan ben sizin gibi abi genç olabilirim bakın. Gençim. Oyunda bayağı gençiz. Baksana abi ya, erişte diyor bana. Sen kime erişte diyorsun? Abi erişte ne ya? Erişte diye bir tane yemek var. Adı neydi lan onun? Ne diyordu ya? O yemeğin ismini de unuttum. Allah'ım beynim döndü şu an. Ama bakın tavuk taşıyorum. Hadi tavuk gel seninle gezmeye gidelim. Tavuk. Tavuk gel seninle gezmeye gidelim. Tavukla geziyoruz arkadaşlar. Ne olur kimse benim keyfimi bozmasın. Tavukçuk niye gelmiyorsun? Gelsene oğlum. La gelsene. Allah'ın belası ya. Gel bebeğim gel gel, biraz daha koşu yarışı yap. Gel bebeğim gel gel. Bana biraz daha antrenman olur hem. Gelsene oğlum gel be. Beleş antrenman işte ya. Beleş antrenman, seninle birlikte geziyoruz işte. Seninle birlikte geziyoruz işte. Seninle birlikte geziyoruz arkadaş. Seninle birlikte geziyoruz. Ya abi konuşamadım dur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya kardeş ya tavukçum zaten seninle birlikte geziyoruz. Hem ben daha çok güçleneceğim. Hem de sen eğleneceksin lan, bu kadar. Tavuğa bak, gezmek istemiyor demek. Gezmek istemiyorsan gel seni şuraya bırakayım gel. Heh. Aferin be. Şimdi arkadaşlar birazcık halter kaldıracağız. Halter. Biraz kaldıralım da biraz kaldıralım, biraz daha güçlenelim değil mi arkadaşlar? Biraz daha güçlenek. Şuradan kaldırabiliriz.
Evet, ben 100 bin ya oğlum ben ne ara, oha bizim enerjimiz 100 bin olmuş. Fazla, bana göre fazla. Oha, bana diyor ki az önce bize baharat arkadaşlar. Az önce bize baharatlı erişte diyordu. Az önce bize baharatlı erişte diyordu. Baharatlı erişte. Şimdi güçlü erişte diyor. Teşekkürler bebeğim. Sağ ol. Biraz daha kaldırabilirsem. Şu an milletin havuzdaki sesleri geliyor. Siz duymuyor olabilirsiniz ama ben duyuyorum. Lan bebeğim pet almayacağım. Allah seni ne yapmasın ya. Bebeğim 600 yapabilir miyim kasımı? Ben eskiden burada neredeyse 5K yapmıştım, hatta 10K. Ama şu an oyuna bir giresim geldi. 600 yaptık ha. Bana mega erişte diyor. Mega. Kardeşim bana mega dediğin için teşekkür ederim. Lan bebeğim Robux almayacağım, anlamıyor musun? Evet, bayağı güçlendik. Şimdi arkadaşlar benim o 3 tane tavuğu, benim o 3 tanecik tavuğu rahatça taşımam lazım. Fizik kurallarına taşıyamazsam fizik kurallarına haykırı olur. Lan bebeğim kendimi göstermem lazım. Allah seni ya patates kızartması, Allah seni ne yapmasın ya. Bebeğim şu turtaları da taşıyalım, şu tavukları da taşıyalım. Gel bakalım tavuk kardeş. Artık arkadaşlar bunları taşırsak sonraki round, yani şuradaki musluğu mudur, musluk mudur, çamaşır makinesi midir neyi, onu artık kaldırıp oradan geçebileceğiz. Oy, 55.000 enerjimiz oldu. Artık bunu kaldırabiliyoruzdur herhalde. Öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, rahatça kaldırabiliyoruz. Şimdi bunu buraya bırakayım. Oo, burayı biliyorum arkadaşlar. Burada da sanırım oyun aletleri. Burada arkadaşlar oyun aletleri taşıyoruz. Oyun aletleri. Oyun aletleri taşıyıp biraz daha kaslanmamız lazım şimdi burada. Hadi bakalım şunları taşıyalım. Oğlum bunlar çok ağır. Bize göre ağır geldi birazcık. Ama olsun. Abi mis arkadaşlar o kadar ağır geldi ki şimdi bize bakın. Zar zor taşıyoruz. Şimdi bunları bir taşıyalım. Ben finish'e geçtim abi. Şunlar da geçsin. Güzel abi, bize gayet iyi enerji kazandırdılar. Hadi bakalım biraz daha taşıyalım. Şimdi biraz daha fazla taşıyacağım az öncekine göre. Birazcık daha fazla taşıyacağız. Ama bizim karakter yalnız bayağı... Abi bizim karaktere baksanız arkadaşlar ya, hiç hızlı koşamıyor. Bunları taşıya taşıya yoruldu adamcağız ya bizim karakter. Oha, bunların üçünü taşıyabiliyorum arkadaşlar bakın. Şurada havuz masası var ya, havuz masası. Orada yazıyor. 3 çarpı 3 havuz masası. Onları taşıyamıyoruz maalesef. Peki iki tanesini de taşıyamıyoruz. Bir tane.
Arkadaşlar havuz masasını taşıyabiliyoruz ama sadece bir tanesini. Ve karakter şu an o kadar çok yoruldu ki, ay yoruldu diyorum. O kadar zorlanıyor ki şu an. Abi geçemiyor ya, ben 40 yıl benim vallahi böyle geçmem 40 yıl sürer. Hadi oğlum biraz daha hızlı lan. O kadar ağır değil yani, altı üstü havuz masası, tenis raket, tenis şeyi, şurada futbol oyunu falan bir şeyler kaldırıyorsun yani. Alt tarafı bunlar yani. Hiç ağır değil ki. Biz kaldırırız. Biz arkadaşlar normalde ben ağır değil diyorum ama tabii ki ağır. Hadi lan geç geç. Lan hadi geçsenize oğlum artık, yoruldum lan. Adam ölüyor, adam ölecek. Adam ölüyordu az daha ya. Son anda kurtardık valla. Şimdi birazcık dumbbell kaldıralım. Dumbbell kaldırdık. Biraz dumbbell kaldıralım. Ondan sonra yaparız yani. Halter yani, dumbbell değil halter. Kaldır bebeğim. Bana sen kime bebek diyorsun kardeşim? Bebek zayıflama diyor bana. Sen kime bebek zayıflama diyorsun? Yemin ederim gıcık oldum ya. Neyse ben biraz daha kaslanayım. Oy, şimdi bana zayıflama diyor. Teşekkürler bebeğim. Bebek bebek lafını çıkardığın için teşekkür ederim yani. Vallahi arkadaşlar ben bir K olurum ya herhalde bugün. Bugün bir K olur muyuz bilmiyorum ama oluruz ya diye düşünüyorum. Şimdi biz bu enerjilerle falan biraz daha yapamayız arkadaşlar. Benim biraz daha kasıp böyle yaklaşık bir 100 bin, 100 bin değil de 1000K yapacağız arkadaşlar. 1K. Şimdi arkadaşlar o taraflarını kesemem. Ben kesmem. Benim YouTube kanalım çok büyük bir YouTube kanalı değil. Yani çok büyük bir aile de değilim. Yani çok büyük önemsemiyorum yani YouTube tarzı şeyler. Ama arkadaşlar ne yapacağız söyleyemem. Şimdi bırakacağım. Şu halteri bir bırakayım. Tamam bıraktım. Hatta bir kere daha kaldır. 30 olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Sizler için toplamda 1K enerjimizi arkadaşlar, enerjimizi, bu oyundaki enerjimizi 1K yapacağım. Tabi o sırada kaydı durduracağım şimdi arkadaşlar. Bu ilk bölüm olsun. Yani arkadaşlar ya da sizin gözünün önünde yapayım ya. Boş ver abi ya. 1K'yi arkadaşlar 1K'yi daha sonra yaparız yani. Şimdi zamanı değil bence fazla. Oha bebeğim, onu nasıl kaldırıyorsun sen? Artık bunları rahatça kaldırabiliyoruz. Şunları da kaldırırız. Yine zorlanıyorum. Şu... Aferin lan, taşı oğlum işte böyle taşı taşı. Acaba bunu kaldırabiliyoruz? Tabii ki de kaldıramayız. 3 tane ver bebeğim de sen bana ya. 2. 2 de olmuyor. Ay 2 oluyor, 2 oluyor. 2 tane şu kol. Şu nedir ya? Bak şu. Bu ne abi? Şunu kaldırabiliyoruz bakın. Burada araba, burada direksiyon var ya, koltuk. Onu kaldırabiliyoruz. Ama kaplumbağa dedem gibi kaldırıyoruz.
Hatta kaldıramıyoruz neredeyse. Kaldıramıyoruz. Dakika, bir tanesini bile bir tanesini kaldırabiliyoruz. Abi çok zorlanıyorum. Burası bir güç. Ananı. Lan hadi bebeğim biraz daha ya. O kadar yavaş hareket ediyorum ki. Kaplumbağadan farkımız yok ya. Kaplumbağa ile farkımız yok. Şunu bırakacağım artık ya. Şu arabayı bırakacağım. Yoksa taşıyamıyoruz aga. Heh, sizleri ama bunları rahatça taşıyabiliyoruz. Bakalım bir arkadaşım falan girmiş mi? Yok, hiçbir arkadaşım girmemiş. Niye benim arkadaşlarım girmiyor? Abi ne oldu? Dur reset çekelim. Dur reset abi reset. Az önce bir şey oldu aga. Çok kötü. Ama ya düzeldi mi? Yok, düzelmemiş. Arkadaşlar bekleyin 2 dakika, oyundan çıkıp geri girelim. Arkadaşlar bayağı yaptık. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar video 12 dakika olmuş. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Ben bu oyunda ama oradaki şuradaki enerjimiz var ya yukarıdaki buradaki 76 binlik enerjiyi ben 1000K yapacağım. Siz görmeden yapacağım ve ondan sonra onunla bir videosunu çekerim büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.